İyi günler olsun, hayırlı haftalar olsun bacılarım, kardeşlerim. Ne yaptınız, ne ettiniz? İnşallah iyisiniz. Biz kahvaltı ettik dedim, bir de çay içeyim. Sizinle video çekeyim, size göstereyim. Canlarım benim, benim küçük torunum biraz rahatsız oturmadı, çok ağladı. Video çektik ya, çok ağladı. Gayrı şimdi o çizgi filme bakıyor. Ben de sizinle dedim bir paylaşma yapayım. Kendime çay doldurdum. O bir küçük torun, büyük torunum da balkonda oturuyor, kendine şey izliyor, tablete bakıyor. Küçük de diş çıkarıyor onda. Benim oğlanın düğünü vardı. Düğün olduktan sonra benim küçük torunlar ikisi benim yanımda kaldı. Zaten biri benim yanımda hep kalıyor da karneleri altında beri benim yanımda. Yani gidiyor geliyor. Öyle diyeyim işte. Ben de torunlarla uğraşıyorum. Bizim Aksaray çok sıcak. Günaydın olsun, hayırlı sabahlar olsun. Hayırlı günler olsun bacılarım, kardeşlerim. Nebat Ayşe bacınızı izleyin. Ayşe bacınıza abone olun bacılarım, kardeşlerim. İnşallah siz de iyisiniz. Hiç abone olmuyorsunuz çok. Ablanızı, abonelerini izleyin. Ablan yemek yapar, bulaşık yıkar, çamaşır yıkar. Hele bizim Aksaray'da çok sıcak. Benim torun diş çıkarıyor. Olmazsa öğlenden sonra saat on ikiye geliyor. Öğlenden sonra bir doktora götüreyim. Şimdi benim uzun e, video olmuyor. Çekiyorum. Uzunu hemen kısasına geçiyor. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Dedim bir telefona telefoncuya göstereyim göstereyim götürmedik. Düğün araya girdi işte. Oğlumu evlendirdiydim. Nişanlı altı ay kaldıydı. Düğünü oldu. Kurban oldum Cenab-ı Allah, işte tatile gidip geldiler. Şimdi kendi evinde benim oğlan. Bir büyük küçük oğlum kaldı. Büyük evlendi. Kızım da zaten evli. Allah hepimizin yolunu açık etsin. Çoluk çocuğumuz iyi yerlere gitsinler. Allah hepsinin ağzını tadını bozmasın. Cenab-ı Allah. Kurban oldum Allah, ne kadar evlenip gitse de ana yüreğe dayanmaz. Acaba ne yaptı, ne etti, ne yapıyor, ne ediyor? Onun sevdiği yemekleri ben pişirdiğim zaman boğazımda geçmiyor. Evlat ana, evlatlarına çok dayanmaz da evlat anaya dayanır. Canlarım benim.
Ayşe bacınız öksüz geldi, öksüz gidecek. Yalnız dünyaya geldim, yalnız gittim. Telefonumu evde unuttum. Çok videoları çekemedim. Kınayı çektiydim de düğünü çekemedim. O talaşada zaten düğün olsun, bayram olsun. Karabalıkta adam kendini de unutuyor canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Beni nerede izliyorsanız izleyin. Büyüklerin ellerinden öperim, küçüklerin gözlerinden öperim. Selametle.